Ve Türkiye'de FETÖ operasyonları devam etmektedir. Bitmemiştir, bitmeyecektir de. Çünkü 40-50 yılda oluşturulmuş bir örgütü 3 yılda, 5 yılda kaldıramazsınız, yok edemezsiniz. Bunun için zamana ihtiyaç vardır. Bunun için herkes uyanık olsun. Herkes daha akıllı, birbirini tutucu. Bilhassa Fenerbahçe camiasına söylüyorum. Hepiniz birlik ve beraberlik içinde olun. Sakın bölünmeyin. Ne Aziz Yıldırımcı olun, ne Ali Koççu, ne Ahmet bilmem neli. Yalnız tek şey var. Hepimizin ortak paydası Fenerbahçe. Fenerbahçe'nin dışına lütfen çıkmayın. Fenerbahçe'nin televizyonunu da bugün burada gördüm. Ondan da mutlu oldum. Çünkü bir doğum günümü bile Fenerbahçe televizyonu kutlamıyor. Ben kurdum, ben yaptım arkadaşlarımla ve sizlerle. Biz o acıları da yaşadık. Ama